Selamlar. Yine ben. İnşallah uyuyan yoktur sahuru beklerken. Bu arada kalemi çevirmeye çalışıyorum. Öf, ne edelim ya? Hadi. Pidara videosu yapmaya düşünüyorum aslında. Sadece geziniyorum kendi YouTube kanalımda. Bir de saçma sapan videolar izleyip duruyorum. Püf ya, yazıklar olsun bana. Değil de. Biraz ayıp olmadı değil mi? Neyse. Bye bye.